Emir Bey, ürün kaç metrekare alanı ısıtabiliyor?
on beş metrekarelik standart bir evin odasını rahatlıkla elli derecede ısıtabilir. Ürünümüzün sistemi ısı boyası, e, rezistans gibi bir şey değildir. Bu bir elektrikli ısıtıcı değildir. Elektrik sadece sistemi çalışmak için kullanılıyor. Bizim yakıtımız su. Su saf su olmayacak. Normal bildiğimiz çeşme suyu, mineralli su. Ne kadar mineral o kadar verimlilik aslında.
Ürünümüz kaç derece kadar ısınabiliyor? Garanti süresi ve teknik desteği var mı?
yirmi beş ila altmış derece arasında normal çalışıyor. yetmişe kadar da çıkıyor. Garanti süresi iki yıl. Teknik destek de her zaman mevcut. Türkiye'nin dört bir yanında.
Günde ne kadar tüketim yapıyor?
beş ila yedi kilowatt arasında tüketim yapmakta. Doğalgaz yüzde altmış beş verimlilikle çalışır petekler. Elektrikli ısıtıcılar yüzde doksan. Bizim ürünümüz yüzde yüz on iki verimlilikle çalışır. Ve petek oturduktan sonra tüketimi stabildir. Ürünlerimiz hem petekli şekilde satılmaktadır, hem peteksiz sizin evinizdeki kendi peteklerinizi de uygulanmaktadır. Fakat kendi peteklerinizin tabii ki de iyi şekilde temizlenmesi lazım. Yılların yorgunluğu vardır üstünde. Onun dışında peteklerimiz hem duvara monteli şekilde çalışmakta, hem ayaklı, gerek tekerlekli gerek sabit olarak, e, bulunmaktadır. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.